Alo.
Ayhan Hanım.
Hayırdır Ferhat? Bir şey mi oldu?
Kusura bakmayın, bu saatte rahatsız ettim sizi.
Estağfurullah. Bir sorun mu var?
Aslı ile boşanmak istiyorum. Dava açar mısınız?
Ferhat bak ben zor zamanlar geçirdiğinizi biliyorum. Ama üzerime vazife olmasa da...
Açar mısınız?
Efendim Ayhan?
Uyandırmadım inşallah.
Yok. Uyumadım.
Ferhat aradı beni biraz önce.
Öyle mi?
Avukat olmam için.
Ne için?
Senden boşanmak için.
Öyle mi?
Aslı bak bence Ferhat boşanmak isteyen bir adamdan daha çok köşeye sıkışmış çaresiz bir adam.
Kafasına koyduysa yapar o.
Yaptırma.
Ayhan ben kapatmak istiyorum.
Tamam.
Uyumadın mı sen hala?
Uyku tutmadı. Uyku topluyorumdur belki. Uyuyunca geçer.
Uyuyunca geçmez.
İşe yaramayacağını bile bile yapıyorumdur belki.
Saçma.
Öyle. Açım ben. Sen aç mısın?
Hülya'ya söyle sana bir şeyler hazırlasın.
Birlikte yemek yapalım mı?
Ne yapalım?
Makarna olur. Menemen olur. Bu saatte dolma saracak değiliz ya.
Ağlıyor musun sen?
Yok hayır. Soğandan. Öldürmeden olmuyordu değil mi?
Hı hı.
Diri kalıyorlar sonra.
Evet.
O yüzden öldürmek lazım.
Kafam karışıyor bazen.
Yeterince karışmamış.
Daha mı karıştırmak istiyorsun? Anlamadım.
Yumurtalardan bahsedeyim. İstersen biraz daha karıştır.
İyi mi böyle?
İyi.
Uyumadı mı daha Gülsüm?
Yok, uyumuyor.
Gazı mı var acaba ha?
Hayır, çıkardım aslında.
Ver bakayım sen onu bana bir. Gel, gel. Ay, gel. Yiğit, bir battaniye getirir misin içeriden hayatım? Kuzum. Özgür de böyleydi. Hiç uyumazdı. Yalvarırdık oğlum ne olur birazcık uyusana, ne olur Allah'ım uyusun diye. Aç hayatım onu. Gülsüm, ucundan tutsana sen de. Çekil bakayım. Özgür de böyle sallayacağız diye kolumuz kopardı. Değil mi Yiğit?
Ben üçünüzü de böyle battaniyeyle uyuttum.
Armut dibine düşüyor demek ki. Yeter Hanım. Ben içeriği hazırladım size. Anne kız birazcık sıkışırsınız belki ama...
Yok yok, olmaz öyle şey.
Oldu bile, hallettim ben.
Siz?
Tamam, hallettim işte. Her şey güzel olacak. Merak etmeyin.
Hadi bitir şunu.
Yok, ben doydum, sen bitir.
Nezaket lokması hep çöpe gider zaten.
İşte o yüzden diyorum sen bitir.
Böyle olur yani sonunda. Ama ben izin vermem. Yerim yani.
Olmuş mu?
Olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Böyle bırakıp gidecek misin? Sofrayı diyorum.
Hülya'ya söyle, yani söyle sabah toparlar buraları.
Böyle darmadağın bırakıp gideceksin yani. Ya da boş ver. Bırak dağınık kalsın. Teşekkür ederim.
Niçin?
Beni kırmadın işte. Yiğitlere geldin. Onun için.
Şey değil.
Gülsüm için çok önemliydi. Sen ona kızgınsın ama ona iyi geldi.
İyi.
Onun için teşekkür ettim.
Ettin işte.